Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Demircili'deyiz. Burada yine bir kaçak ihbar üzerine geldik. Burada garip olan binanın altından su çıkıyor. Şiddetli bir şekilde yaklaşık bir haftadır bu şekilde bir su çıkıyormuş. Buraya ekipler gelmişler. Suyu, vanayı kapatmışlar. Daha sonra şurada tam bir boru var. Şu boruyu kesmişler. Bunun ucu zaten açıktaymış. Böyle olduğu halde binanın altından su geliyor. Biz de bu kaçağın sebebini inşallah bulacağız. İlginç olan binanın altından çıkıyor su. Yani suların komple kapalı olmasına rağmen hattı da kesmişler. İçeri giren hattı da kesmişler. Komple binanın altından çıkıyor. Yapmış olduğumuz çalışmalarda şimdi biz de şu parkeyi kaldıracağız. Tam bu parkeyi sökeceğiz. Kaçağımız normalde yağmur yağdı. Buraların ıslak olması sebebi o. Yani yerler yağmurdan dolayı ıslak. Zaten kaçağın olduğu yerde bir ıslaklık yok. Şimdi biz burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi? Hep beraber göreceğiz. Bu bölge olma ihtimali yüksek. İnşallah buradadır.
Ahmet hadi bozmayalım. Burada taşı, ha burada taşı. Çek, bunu da çek. Göstersin ya bu adam da.
Çek Ahmet abiyi de çek.
Bu adam yardım etti.
Ha, kaçağın yeri tam burası işte.
Heh. Evet abi. Zaten önceden de oradan ses veriyordu. Hey, havadan da su çekiyor bak bak bak. Oradan da bir boş boru var o yanına gidiyor. Gördüm ben.
Tamam. Oğlum gel şöyle bir, şunu şöyle bir. Tabii canım.
Tamam. Ben diyemem Ahmet abi tamam. Tamam. Tamam.
Ahmet abi de işimizi halletti elhamdülillah. Nereden kaçırıyor bakalım.
Gözüm
Çektin mi yavrum? Evet.
Ha, havmuş onu ha.
Aa, şu tel çatlamış.
Kaya çatlamış ha.
Çıkmış yani. Çıkmış bu. Tam burada.
Hmm. Doğru doğru. Oradan da şey, hız alamıyor.
Aynen.
Şundan kaynağı akıyormuş gibi oluyor.